Merhaba, hoş geldiniz. Excel'in yeni LET fonksiyonu ile ilgili e, artık e, video ortamında içerik paylaşmak istedim. Bu çok yeni bir fonksiyon. E, on altı Mart iki bin yirmi tarihinde Insider programı kapsamında duyuruldu. Özetle formül içerisinde değişken tanımlamamıza ve bu değişkenlerle çeşitli hesaplar yapmamıza imkan sağlıyor. Yani e, biraz daha açacak olursak eskiden iç içe geçmiş e, VLOOKUP ya da düşey ara formüllerini kullanmamız gerekiyordu çoğu zaman. Özellikle if ya da eğer formülleri içinde VLOOKUP kullanıyorsak aynı ifadeyi iki kere ya da daha fazla defa tekrar etmek gerekebiliyordu. E, bu tarz tekrarlı, e, yineleyen ifadelerden kurtulmak için, formülleri Excel dosyalarınızın performansını arttırmak için kullanabileceğiniz çok faydalı olduğunu düşündüğüm bir, e, fonksiyon. Bu Insider programı için, e, Windows'un sitesinden daha fazla bilgi alabilirsiniz. E, burada da linkini paylaşıyor olacağım. E, Office üç yüz altmış beş aboneliği olanlar için açılan, sunulan bir imkan Office Insider. Office Insider'ın, e, Insider, e, seçeneğiyle, Insider düzeyini seçerek, e, yani aylık kanalı değil Insider opsiyonunu seçerek bu en yeni fonksiyonlarını denemeye, e, siz de dahil olabilirsiniz. Blog yazımda da daha önce paylaştığım gibi, e, LET fonksiyonunun LET işlevinin biraz yapısından bahsetmek istiyorum. Özetle değişkenleri, yani bir değişkene bir isim atıyorsunuz. E, virgül ya da belki sizin sisteminize göre noktalı virgülle ikinci kısmına geçiyorsunuz formülün. Bu değişkene bir değer veriyorsunuz. E, en son kısımda da, e, bir veya daha fazla değişkeni tanımladıktan sonra bu şekilde önce ismi sonra, e, değişkenin tanımını yaptıktan sonra en son virgülden veya noktalı virgülden sonra, e, yapmak istediğiniz hesabı, e, veya göstermek istediğiniz değişkeni, e, çağırıyorsunuz. Örneğin, e, x diye bir değişken tanımlayacak olursak, e, burada gördüğünüz gibi bu, de, bu değişkene de, e, bir değerini atayacak olursak ve son kısımda da x artı yedi gibi basit bir hesap istersek bu, bu formül bize sonuç olarak sekiz rakamını verecektir. Benzer şekilde x'e iki, y'ye de üç değerlerini vererek bir tanımlama yaparsak, daha sonra yapılacak hesap kısmında x çarpı y şeklinde bir hesap istersek, e, x çarpı y, yani verdiğimiz değerlere göre iki çarpı üç, e, eşittir altı olacak şekilde bize, e, sonuç verecektir. Yine eğer İngilizce olarak kullanıyorsanız formülün ismi aynı. LET. Türkçe versiyonda da İngilizce versiyonda da aynı isim kullanılmış. LET şeklinde bu formülü, e, bu fonksiyonu kullanabilirsiniz. Yeni bir formül olduğu için, e, internette pek fazla uygulamalı örnek, e, yok açıkçası. E, genelde bu, e, bir önceki sayfada, e, gösterdiğim e, Windows'un kendi sitesindeki e, yardım içeriğinden de görebileceğiniz şekilde basit örneklere yer verilmiş. Ben buradaki videoda blogumun e, felsefesini yansıtacak şekilde gerçek hayattan uygulamalı bir örneğe yer vermek istedim. Bu fonksiyon yeni bir fonksiyon olduğu için internette çok fazla içeriği e, karşılaşmadım e, maalesef. Bu Microsoft'un kendi sitesinde sunduğu birkaç basit örnek ve bunun türevleri dışında gerçek hayattan, gerçek hayatta karşılığı olan gerçek uygulama örnekleri üzerinden bir uygulama yapmak istedim. E, Türkiye'deki gelir vergisi tarifesi tablosuna göre e, gelir vergimizin hesabı, yani basitçe biz e, vergiye tabi gelirimizi belirteceğiz. Bu formülde bize e, ödememiz gereken gelir vergisi tutarını verecek. E, burada yine linkleri her zamanki gibi paylaşıyorum kaynakları. Bu Gelir İdaresi Başkanlığı'nın e, sitesinden aldığım bir ekran görüntüsü. Buradaki değerler üzerinden e, bir örnek yaptım. Siz yine e, başka hesapları da benzer e, yöntemlerle uygulayabilirsiniz. Şimdi bu uygulama kapsamında yapacaklarımızı beş adımda özetlemeye çalıştım. Öncelikle e, bu vergiye tabi matrahımızı tanımlayacağız. Vergi dilimi sınırlarını tanımlamamız gerekecek ve vergi oranlarını, yani buradaki tabloda gördüğümüz her sınır değerini, her oranı ve ayrıca hesaba konu olacak olan tutarı değişken olarak formül içinde tanım, tanımlayacağız. Bunu e, daha sonra vergiye tabi gelirim, gelirimizin hangi gelir vergisi e, dilimine, hangi aralığa düştüğünü kontrol etmemiz gerekecek. Bu kontrol adımlarını da değişken olarak tanımlayacağız. E, bu kontrol sonuçlarına göre uygun vergi oranı ile vergi tutarını hesaplamamız gerekecek. Yani üçüncü adım. Değişken tanımı içinde yine bu üçüncü adımı da değişken olarak tanımlayarak yapacağız. Dördüncü kısımda bunların hepsini bir araya getireceğiz. Bazı birkaç pratik ipuçları vereceğim. Karmaşık formülleri daha kolay yazmaya yönelik. Ve son kısımda da sonucu çıktı olarak görmek isteyeceğiz. Yani bunların tamamını birleştirilmiş olarak görmek isteyeceğiz. Basitçe bir tablo oluşturacak olursak, bu Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sitesinden aldığımız vergi sınırlarını burada yazdım. Sadece hücre içine sınır bir diye birinci sınırı tanımladım. Bunun değerine tekabül eden yirmi iki bin T L'yi de karşısına yazdım. Benzer şekilde yine bu tabloda yer alan Burada yer alan e, işte kırk dokuz bin T L'nin yirmi iki bin T L'si için üç bin üç yüz T L fazlası işte yüzde yirmi oranına tabidir şeklinde. Bunlar adım adım tanımlanmış burada. Siz de takip edebilirsiniz. E, bu vergi e, rakamlarını, yani e, bir üst dilimdeki vergi için alt dilimleri kapsayacak vergi tutarlarını burada vergi bir, iki, üç, dört şeklinde tanımladım. Yine aynı şekilde her bir dilime tekabül eden e, vergi oranlarını oran bir ve oran beş diye e, burada e, kısaca yazdım. Bir sonraki adımda ise yapacağımız kontrolleri tanımladım. Şu an e, bu formüllerin detayına bir sonraki sayfada gireceğim. O yüzden burada girmiyorum. Sadece basitçe kontrollerime isimler verdim ve e, kullanacağım formülleri burada yazı olarak yazdım. Dikkat ederseniz baş kısmında herhangi bir eşittir işaretiyle bunları formül olarak giriş yapmadım. Sadece düz yazı olarak formüllerimi buraya girdim. E, bu arada burada kullandığım round down e, ya da işte Türkçe olarak işte aşağı yuvarla formülü ya da yuvarlama ile ilgili tüm formülleri detaylıca anlattığım bir blog yazım da var. Bu linkten bu yazıya da ulaşabilirsiniz. İlk başta söylediğim gibi vergi hesabını da bir değişken olarak LET fonksiyonu içinde tanımlayacağım. Bir önceki adımda kontroller tanımlamıştık. Bu kontroller dikkat ettiyseniz en üst vergi diliminden en aşağıya doğru, kontrol beşten kontrol bire doğru gidiyor. Yani buradaki mantığım şuydu. Eğer vergi üst dilime gidiyorsa alt dilimleri hesaplamama gerek yok. Vergiye tabi gelirimin aştığı en üst sınırı belirlersem bunun altı için sabit bir rakam var. Ee, bu sınırı aşan kısmı için de belli bir oran var. Bunu bu şekilde ifade ederek işlemi birazcık kolaylaştırmaya çalıştım. Bunu yaparken e, ifs yani e, Türkçesi çok eğer işlevinin özelliğini kullandım. E, özetlemek gerekirse bu formülün içinde, yani iç içe bir sürü if ya da eğer formülünü kullanmak yerine bir kere ifs e, formülünü kullanarak e, çok sayıda kontrolü yapıp e, doğru sonuç veren ilk ifadeyi e, sonuç olarak e, yazdırabiliyoruz. E, böylelikle kontrolleri üst vergi diliminden aşağı doğru sıralayarak e, bu formül içine yazdığımda eğer en üst vergi dilimine e, tabiysem diğer hesapları yapmama gerek bile kalmıyor. Böylelikle performans ya da e, formül yazımında da e, kolaylık sağlamış oluyorum. Şimdi bunları hepsini bir araya getirirken e, birkaç tüyo paylaşmak istedim sizlerle. E, bunun gibi bir hücre içine e, çok uzun, karışık, pek çok ifade içeren, pek çok ara hesap içeren bir formül yazmak e, akıl karıştırıcı olabiliyor.
E, bunun önüne geçmek için burada bazı ara oyunlar ya da ara hesaplar, ara adımlar izledim. E, şu kısım, yani burada mouse'la işaretleyerek gösterdiğim kısım aslında benim e, bu LET fonksiyonu içine yazmak istediğim ifadeleri içeriyor. Yani ben eşittirle başlayarak e, LET yazacağım. Parantez açarak formülün içine gireceğim. Formülün içine girdikten sonra matrah diye bir değişken tanımlayacağım. Bunun da e, değerini gireceğim. Değerini rakam olarak veya e, rakamın nerede yazıldığını adres olarak burada e, hücre referansı olarak gösterebilirim. E, işte sınır bir değişkenin için yirmi iki bin e, rakamını tanımlayacağım. Sınır iki e, kırk dokuz bin diye devam edecek. E, bahsettiğim işte kontrol beş, kontrol bir adımlarını tek tek burada e, yazacağım. En son vergiyi de, vergi hesabını da bir değişken olarak buradaki ifadenin tamamını yazacağım. Ve son olarak da LET fonksiyonunun son halkası olan hesap olarak da en son adımda hesapladığı verginin değerini burada çıktı olarak göstermesi için son kez e, vergiyi göster şeklinde son hane olarak vergi yazıyorum buraya. Yani vergi ismiyle tanımladığım şu değişkenin değerini sonuç olarak bana göstermesini istiyorum. E, burada D sütununda soldaki iki sütunun birleşimini e, buraya yazdırdım. Bunu yazdırırken formülleri de buradan takip edebilirsiniz. En üstü aynen eşittirle e, buradan çekerek aldım. E, bir altındakini ise TEXTJOIN ya da metin birleştir işleviyle aralarına virgül ekleyecek şekilde e, bura, burada birleştirdim. Burada açıklamasını da ekledim takibinin kolay olması açısından. Yani burada özetle şu e, metin birleştir fonksiyonuyla yaptığımız B altı C altı hücrelerini birleştir. Birleştirirken e, formül içine yazdığım iki tırnak arasındaki formül içine yazdığım iki tırnak arasındaki virgül karakterini arasına koyarak birleştir dedim. Ve en sonunda da şu kuyruk kısmında gördüğünüz virgülü de bu, bu birleştirme işlemi bittikten sonra sonuna bir tane daha virgül eklemesini istedim. Bu şekilde tamamını birleştirdim. Daha sonra bu birleşmiş ifadeleri elde ettikten sonra, yani bu Denizli sütunundaki e, şimdi yeşille boyadığım e, birleşmiş hallerini elde ettikten sonra bunların hepsini tekrar birleştirmek istedim. Bunları birleştirirken de yine burada gördüğünüz TEXTJOIN ya da metin birleştir işleviyle bu işlemi gerçekleştirdim. Burada farklı olarak hepsinin arasına virgül e, karakterinin değil, karakter on ya da işte damga formülünün de e, Türkçe damga olarak kullanabileceğiniz onuncu karakteri e, eklemesini istedim. onuncu karakter burada ANSI kodlamasıyla bilgisayarınızdaki tanımlı karakterleri, yani satır başı veya enter, e, karakterini ifade ediyor. E, özetlemek gerekecek olursa bu üst taraftaki yeşile boyalı tüm, e, aralığı her birinin sonuna satır başı yapacak şekilde aynı hücreye birleştirmesini istedim. Bunun formülünü de burada görebilirsiniz. Şimdi bu hücrenin içindeki değer aslında formülümüzün yazılmış hali, ancak formül olarak çalışmıyor. Bunu alıp formül olarak bir yerde kullanmamız gerekecek. Ee, burada sarıya boyadığım hücrede, yani şunun hepsini, e, kontrol C ya da kopyala ile alıp buraya yapıştırırken değer olarak yapıştırırsam bunların tamamı buraya metin olarak geliyor. Yani şu an formülüm aslında bu hücre içine yazılmış durumda. Formül çubuğundan da bunu takibini yapabiliriz. Yani şu şekilde formül çubuğunu yazdığımda aslında tüm formül burada oluşturulmuş durumda. Enter'a basarak bunun formül olarak girişini sağlayabilirim. Yani buradaki kırk sekiz bin altı yüz iki rakamı formül içinde gördüğüm, e, ifadelerin sonucunu, yani benim, e, J yedi formül içinde J yedi hücresinde tanımladığım, yani burada kırmızıya boyalı hücrede tanımladığım, e, vergiye tabi, vergiye tabi gelir tutarımın, e, işte Gelir İdaresi Başkanlığı'nın iki bin yirmi gelir vergisi tarifesi tablosundaki, e, oranlara ve sınırlarına göre hesaplanmış vergi miktarını ifade ediyor. Şimdi formülümüzü biraz, e, dene-, deneyelim. Örneğin ben bir sıfır değeri girersem burada gördüğünüz gibi vergi tutarı da sıfır olarak hesaplanıyor. E, sıfır yerine buraya örneğin, e, birinci sınırda kalan, yani yirmi iki binin altında bir rakam girişi sağlayalım. E, yirmi bir bin dokuz yüz doksan dokuz değerini girersek bu şekilde. Yine sınır değerlerimizi deneyerek formülümüzün doğru çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Bu şekilde denemeler, e, yapabilirsiniz. Miktar arttıkça zaten vergi dilimi de buradan artıyor. Örneğin, e, daha yüksek bir rakamda nasıl davrandığını, e, görmek için beş milyon gibi bir rakam girerse bu rakamdaki bir gelirin, e, vergi tutarını da hesaplamış oluruz. Bu dosyayı da linkini paylaşıyor olacağım. E, içinde ekstra açıklamalarda bulundum. E, son olarak, e, bu sarıya boyadığım hücredeki formül, e, burada temizlenmiş bir şekilde yazdım. E, yani özet geçmek gerekirse bizim vergi hesaplama formülümüz bu kutunun içinde görünen, e, formül oluyor.
Şimdi son kısma e, geçelim. Yani biz eğer bu formülü alıp bir hücreye, bu kutunun içinde yazdığımız formülün son halini alıp e, bir hücreye yazarsak istediğimiz, gösterdiğimiz yerdeki matrah değişkenini okuyacak ve bize vergi tutarını gösterecek. Beşinci kısma geçelim. Bu beşinci kısımda, yani son kısımda da e, B sütununa matrah gireceğiz. Yanında hemen C sütununda da e, vergi hesaplayacağız. Bu bir önceki sayfada, yani şu sayfada gördüğümüz e, bu formülü aynen buradan kopyalayıp e, bu şekilde bu hücrenin içine yapıştırdık. E, formülümüzü buradan görebilirsiniz. Formülün takibinin kolay olması için burada e, boşluk ve satır başı kullandık. Formül içerisinde satır başı yapmak için Alt Enter'la e, satır başı yapabilirsiniz. Bir satır atlayabilirsiniz. E, formülleri bu şekilde yazmak e, takibini ve denetimini kolaylaştıracaktır. Yani bu formülü e, şöyle düz yazı şeklinde takip etmek, takdir edersiniz ki biraz daha zor olacaktır. Bunun takibini kolaylaştırmak için e, Alt Enter ile e, kolaylıkla düzenlemesini yapabilirsiniz. E, nasıl rahat okuyacaksanız, takibini yapacaksanız, kendi içerisinde e, kendinize göre bunları e, değişik yerlere kaydırarak, birleştirerek, e, gruplayarak takibini ve sunumunu biraz daha e, güzelleştirebilirsiniz. E, burada yine formülümüzün çalışma prensibini deneyecek olursak e, yirmi iki bin değerine karşılık e, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın tablosundaki e, üç bin üç yüz T L ifadesini burada bize doğru bir şekilde veriyor. Yine e, daha büyük e, rakam girişi yaparak e, formülün doğru çalışıp çalışmadığını da e, gözlemleyebilirsiniz. Bunun gibi e, uygulamalı örnekleri örnek dosyalarıyla beraber e, paylaşmaya gayret edeceğim. E, bunları e, YouTube kanalımdan video olarak ya da e, blog sayfamdan e, makale olarak ve örnek dosyaların linkleriyle beraber e, takip edebilirsiniz. Lütfen videoyu beğenin, e, kanalıma abone olun. E, bunun gibi e, gerçek hayattan uygulamalı örneklere daha fazla yer vermek istiyorum. Faydalı bulduysanız lütfen arkadaşlarınıza tavsiye edin. E, videonun izlenmesini sağlayın. E, bir sonraki videoda e, görüşmek dileğiyle.